Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber takipçimle maç serisinin 17. bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün Muhammed kardeşimizle. Evet arkadaşlar, Instagram'dan yazıştık ve takipçimle maç serisinin 17. bölümündeyiz. Arkadaşlar, bu arada tren sesi yüzünden özür dilerim. Allah, kurtuğu aşağı baktı. Neymar. Dur, arkadaşımızın kadrosuna bakalım. Daha yeni başlamış. Agüero'su sonu. Kalecim aşağı bakması beni çok üzdü arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, tren sesi yüzünden özür dilerim. Bizim evin yanından tren geçiyor arkadaşlar. Şimdi daha yeni gitti. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, aşağıdan like atmayı unutmayın. Dün çok güzel bir video paylaştım. Ay, dün çok güzel bir Brawl Stars videosu ve önemli bilgiler paylaştım arkadaşlar. Agüero başlayacak birazdan. Agüero başlıyor. Şaka. Zappacosta. Castillejo. Agüero'ya gelmedi vallahi. Arkadaşımızın kadrosu biraz daha yeni başlamış. Muhammed Salah. Çileli. Şimdi Dumfries. Şimdi Muhammed Salah. Salah'tan şimdi Ronaldo'ya gelmedi. Haydi haydi çocuklar, bastırın. Arkadaşlar, bu arada gol serim 2 arkadaşlar. Ay gol seri. Takipçiler maç serisine galibiyet serisi şu anda 2 arkadaşlar. 2 galibiyet serim var. Bunu da yenersem inşallah 3 olacak. Ama bu arada inanılmaz pas Muhammed Salah. Muhammed Salah. Salah yaptı ortasına, bir kafa dışarıya. Sizin için sesimi kısayım biraz. Bir dakika. Şimdi biraz sesini kısayım arkadaşlar sizin için. Biri motorla turluyor. Size geliyor mu bilmiyorum ama ben yine de söyleyeyim. Virgil van Dijk. Kaldırdı topu Van Dijk. De Bruyne vurdu kafayı. Tekrar De Bruyne. Şimdi Dumfries'e. Dumfries'ten Muhammed Salah. Ve faul yapıldı. Evet arkadaşlar. Denesek mi vursak mı, denemeyeceğim. Ver pası Salah'a. Salah'tan. Bu arada arkadaşlar, Instagram'dan bana yazabilirsiniz benimle maç yapmak istiyorsanız. İsmim Mustafa ile pes mobile. Bu arada orta. Yan direkten dışarıya gitti top.
Castillejo, Roberto Carlos girdi. Roberto Carlos Neymar'a doğru. Zappacosta. Sergio Ramos gelmedi. De Bruyne. Shensi. Toni girdi araya. Uçtu. Şaka. Şimdi De Bruyne'ye. Muhammed Salah'a gelmedi. Oha, nasıl çıkmadı? Top bizde. Aa, top bizde oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi Dumfries, De Bruyne, Muhammed Salah, Ronaldo'ya. Ronaldo. Oha. Evet arkadaşlar, Salah geçmedi top. Pardon arkadaşlar, bir tane komşumuz seslendi de bana. O yüzden videoyu kesmek zorunda kaldım. Şimdi Salah inanılmaz sıyrıldı. Salah yaptı ortasını, doğrudan kaleye gitti Salah. Orta açarak neredeyse gol atıyorduk. Korner taktiğimizi unutmayalım. Şimdi yaptı ortasını, bir kafa, kaleci çıkardı. Kaleci çıkardı. Arkadaşlar kaleci çıkardı, inanılmaz bir pozisyon. Toni Kroos. Toni içeriye devrilen top gelmedi. Kimi? İlk yarı 0-0 arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone ve aşağıdan like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ronaldo başladı, De Bruyne, Kimi, Van Dijk, Dumfries. Salah'a gelmiyor. Tekrardan Dumfries'e. Dumfries'ten şimdi Muhammed Salah. Muhammed Salah. Oha, güzel yakaladı arkadaşımız. Veya otomatik kaybolma. Ver çabuk Muhammed Salah pasını. Muhammed Salah verdi pasını. Gol pozisyonu, top ağlarda. Neymar. Neymar gol attı arkadaşlar. Dakika 52. Ronaldo'nun verdiği pasta Salah inanılmaz pas ve Neymar sol ayağıyla vurdu arkadaşlar. 1-0 öndeyiz. Dakika 52. İkinci yarının başlarında golü bulduk. De Bruyne çarptı top. Vur De Bruyne. Helal De Bruyne. Kjaer'e geçtik. Muhammed Salah. Salah gidiyor. Muhammed Salah. Çok hızlı Muhammed Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Salah gidiyor. Muhammed Salah. Korner arkadaşlar.
Lan nereye gidiyorsun? Dumfries. Tony. Nasıl offside ya? Lan Dumfries, hep senin yüzünden offside'e takıldık. Neyse. Cilveli. Kaldırdı topu. Son Heung-min. Hiç sevmiyorum arkadaşlar bu futbolcuyu. Sensi. Veltman. Şimdi Agüero'ya son anda Ramos. Ramos izin vermiyor. Aha, inanılmaz bir pas. Neymar da Silva. Neymar. Neymar çevirdi pası. Salah. Niye vurmadı ya? Niye vurmadı Salah? Arkadaşlar siz yorumlara yazmayı unutmayın. Sizde de donuyor mu bakın. Neymar biraz iyi dışarıya attı Neymar. Güzel bir gol gelebilirdi oradan yani. Evet arkadaşlar, dakika 67. Roger Van Dijk'a gelmedi. Şimdi Pastrijo lan nasıl isimler? Van Dijk. Şimdi Muhammed Salah kaçtı, Cilveli arkasında. Şimdi Son Heung-min. Son. Ya Ramos. Mutlak golü kaçır. Mutlak golü izin vermedi. Neymar. Neymar. Şimdi Ronaldo'nun pası. Ronaldo vurdu kaleci. Şimdi pası Roberto Carlos. Carlos yaptı ortasını. Ronaldo üst direkten dışarı. Ay, üst direk diyorum. Yan ağlarla dışarıya gitti top. Korner. Kim? Van Dijk mi? Ya Van Dijk nasıl pas? Arkadaşlar nasıl pas veriyor ya? Veltman. Van Dijk hatasını telafi etti Ramos. Kimi? Roger Van Dijk. Şimdi Roberto Carlos. Carlos'tan Neymar'a. Neymar içeri çevirdi. Salah vur artık. Campbell. Campbell mıydı bilmiyorum, görmedim tam. Şimdi arkadaşlar, arkadaşımız ataktan çıkamıyor. Topu uzaklaştırdı. Taç Galatasaray'ın. Atağımız devam edecek. Roberto Carlos. Atağımız devam edecek dedim. 2 dakikada topu kaptırdık. Bu arada şimdi Agüero'ya. Etkili bir atak olabilir. Roma için etkili bir atak olabilir. Agüero içirdi. Son anda çizgide. Dur, Van Dijk mı Ramos muydu? Ay Dumfries. Dumfries kademeye girdi. Çıkardı topu. Dumfries kaldırdı topu. Muhammed Salah'a. Salah. Ve kanalıma abone ve aşağıda unutmayın. Galibiyet serimiz 3 oldu. 1-0 yeniyoruz maçı arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone ve aşağıda unutmayın. Görüşürüz.